Ama biz 81 dememiştik artık. Oo, 100 yaparsak demiştim. Hadi yapıyorum. Like atıyorum herkesin yorumuna ama abone olup like atanlara yorumuna like atacağım bir tek. Yaparım. Yaparım. Abone olup like atın o yüzden. Bu arada bir şey diyeceğim. Yorumlara yazın şunu. Kim nerede, kim hangi videoya abone oldu, nasıl bakıyoruz? Onu söyler misiniz yorumlarda? O yorumu ilk kim söyler? O yorumda ilk kim söylerse o abone olup like atmadan da yaparım. İlk söyleyen ama. Eğer ilk söylemezseniz abone olup like atmanız gerekir. Hadi görüşürüz. Ama biz 81 dememiştik artık. Oo, 100 yaparsak demiştim. Hadi yapıyorum. Like atıyorum herkesin yorumuna ama abone olup like atanlara yorumuna like atacağım bir tek. Yaparım. Yaparım. Abone olup like atın o yüzden. Bu arada bir şey diyeceğim. Yorumlara yazın şunu. Kim nerede, kim hangi videoya abone oldu, nasıl bakıyoruz? Onu söyler misiniz yorumlarda? O yorumu ilk kim söyler? O yorumda ilk kim söylerse o abone olup like atmadan da yaparım. İlk söyleyen ama. Eğer ilk söylemezseniz abone olup like atmanız gerekir. Hadi görüşürüz.